Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Ercan Başkan ile Ark serimizde devam ediyoruz. Fakat bugün yanımızda yeni bir kişi daha var. Biliyorsunuz ki ikinci bölümde gelip bizi satan Ege haricinde kim geldi biliyor musunuz? Şurada gördüğünüz gibi SS Kebap. Kim bu kebap? Yavuz arkadaşlar. Yavuz kardeşim hoş geldin. Yavuz'un hatırına da arkadaşlar hatta böyle şey yaptık. Ne denir ona? Hiçbir şey yapmadık yani. Yavuz geldi, bandana aldık. Neyse, şaka maka bir yana, en son şu Bronto'yu temlemiştik. Sonra ne yapmıştık abi? Baya bir şey yapmıştık da ben niye aklıma gelmiyor? Ha, unicorn bulmuştuk şurada. Onu da temleyeceğiz ama ondan önce bir şey yapacağız.
Ha, Mutasyonlara bakmışsın sen bahsettin.
Aynen öyle. Rex tame'leyeceğiz arkadaşlar. Rex tame'leyeceğiz. Ondan sonra bir tane dungeon'a girmeyi deneyeceğiz. Rex'ten sonra bakalım hayırlısı. Şimdi burada gene bir tane ankilo yumurtamız var. En son biliyorsunuz ki şundan 7'liye 3'e mutasyon çıkmıştı. 10 tane mutasyon var bunda. Aynı zamanda yavru argentavislerimizde de ikişer mutasyon var şu an. Yani iki tane erkek tarafından mutasyon var. Şöyle göstereyim. Abi bunlar ikiz mi çıktı?
Yok, ikiz değil. Ayrı ayrı çıktı işte.
Ha.
Bir erkek bir dişi çıktı. Şimdi onları da çiftleştireceğiz.
Bunları da çiftleştireceğiz. Aynen.
Bu sefer daha fazla çıktı.
O erkeğin ve dişinin yavrularıyla beraber eğer çiftleştirirsek %29 oranında mutasyon çıkıyor galiba.
Çıkar çıkar.
Aynen. Daha fazla olacak.
Şu mamutta da mutasyon var. Ya arkadaşlar her şeyi deniyoruz işte. Yani sonuçta online. Elimize gelen her şeyi çiftleştiriyoruz. Mutasyonlar deniyoruz. Haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar kanalımıza ben biliyorum bu arada şeye. Argentavis'e Rex demeyeceğiz bu video. Haberiniz olsun. Balsam aldın mı Ercan abi yanında? Gerçi balsamı lav mağarasının oradan alak ya.
Yani ben aldım, balsam var abi.
Kaç tane?
Hep doğru gideceğiz. Bak obeliske doğru gel. Bak mavi obeliske doğru gelin.
Tamam.
O şeyin orada. Bak Yeti'nin tam ağzında şeyler vardı. Bak Raptor var. Bir onlara bir bakalım kaç tane. Ondan sonra ona göre.
Tamam. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada katıl butonu kanalımızda açıldı. Kanala katıl yapmak için arkadaşlar 3 tane, pardon 4 tane fiyat sunduk. 5 lira, 15 lira ve 60 lira. Pardon 5, 15, 60 ve 120 lira, 150 lira arkadaşlar. 5 lira ve üzeri olarak katılarınızda emoji kullanabilirsiniz. 5 lirada da olanla da kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Demek istiyorum bu arada şu anda kanala katıl yapan kişilerin ekranını resme koyuyorum. İsimlerini de videonun başında sonunda söyleyeceğim. Katıl yapan Ercan ve Furkan'a buradan çok teşekkürler, Yavuz, Furkan ve Ercan'a. Haberiniz olsun, her videoda SS'lerini koyacağım başına sonuna. Bu kadar söyleyeceklerim. Tek videoya tekrardan geçelim. Gerçi zaten hala videodayım da. Geldim. Şimdi abi Rex gördüm bir tane 120 level, diğeri nerede?
Ya bak haritada hani bak bandan aldık ya haritada hani sırf birbirimiz bak daha rahat şey yapabilelim diye aldım bandana.
Ya abi zaten ben arkanızdayım, görüyorum sizi.
Şeyde var Ha, bak altında bir tane var 80 level. Ha.
Bu kötü.
Bu bölüm kaç? 4 tane.
Aslında var ya abi, server'ı brutal yapıp mı arasaydık? Gerçi o zaman unicorn gider. Aynen. Burada bir tane var 120 level.
Hayır hayır bak böyle sakın öyle bir şey bak yapma. Bir de bizim hayvanlar hepsi yani çok düşük kalıyor o zaman.
Burada bir tane. O abi 300 level buldum. 300 level buldum, max level.
Hani bırak.
Aha yanımda.
Herhalde tam önümde sana doğru geliyor.
Aynen, hatta bak yükseliyorum, bağırıyor falan.
Bir de bir şey diyeceğim bak hani base'deki hayvanların tekinde de şey var. Bak
Abi vallahi ben bilmiyorum, bunu direkt tame'leyelim bence. Nerede?
Hemen söyleyeceğiz de yanıma geliyor.
Benim orada şu an.
Tamam sıkalım ya Yavuz buna, gel.
Tamam, sıkıntı.
Yani
Şu etraftaki kurtları falan temizleyelim de.
Bana geliyor.
Ben şu kurtları öldürüyorum önce. Tamam kurtları temizledim de kaçmam lazım. Ercan abi neredesin abi?
bir tane geldi. <laughs> Göremiyorum. Kör oldum. Kör oldum. Ben göremiyorum.
Yavuz ben bunu çekiyorum kanka üstüme, sen bunu sıkarsın.
Tamam abi.
Oğlum bu nasıl geliyor lan böyle?
Ha tamam gördüm.
Tamam.
Hile bas. Ya bırak. Rex hile açmış.
Tamam Rex bağırırken ben bir tık kaçıyorum.
Rex.
Of ama rengi çok güzel ya. Yeşilli beyazlı, bu ne lan böyle? Bu Rex benim falan. <laughs>
Bir tane arkada da şey vardı bak. Ağaç.
Ya bu direkt 450 level gelecek ya. Server'ı brutal yaparız. Unicorn'u tame'ledikten sonra buna level kasarız.
Aynen öyle. İşte buna aslında bak verimliliğini biraz azaltıp bak level arttırabiliriz.
Bence de aynen. Ya birazcık döveriz ya. Oğlum ben niye bunu vuramıyorum?
Ya hayvan.
Ya bu kaçıyor kaçıyor.
Bu abi kaçıyor bu arada.
Aynen. Bunu 3 kişi beraber <laughs> sıkınca hayvan neye uğradığını şaşırdı. Ne oluyor lan tek tek gelin falan diyor.
Bayılacak herhalde de bayılmıyor hala. Az kalmış. Bir tane daha vursak bayılacak direkt. Bayılttım. Za.
Öldü.
Tamam birazcık tokatlıyorum ben bunu yerde. <laughs> Evcilleştirme verimi düşsün.
100'e kadar düşürüyorum. Tamam, böyle iyi. Balsam atma abi içine, biraz daha düşürek. Ama rengi çok güzel ya. Ben bunu kendime alabilir miyim izninizle?
Buyurun, sizindir efendim.
Teşekkürler. <laughs> Ercan abi bunu da çalacak ben. <laughs>
Evet, ağaç verdim.
Tamam. Balsam koyalım abi buna. Çiğ lezzetli kasalım hemen.
Bir dakika, bunun etrafını şeyle hani örmeyeyim ben, kapatmayayım etrafını.
Yok be abi, gerek yok, koruruz ki. Ercan abi çiğ lezzetli var mı abi?
Hayır yok da.
Ben kastım 5 tane. Koy abi balsamı, çiğ lezzetlileri atacağım içine.
Şey
Abi sen bu Steam meyvesinin bunu acıktırdığına emin misin? Bence hiç etkilemiyor ama sen bilirsin. Ercan abi.
Bir dene.
Aynı be abi.
Abi ben
<laughs> Abi kibula gerek yok ya.
Abi Kibble'la alırız ya. Şimdi hiç uğraşmaya gerek.
Sen abi balsamı koysan ben çiğ lezzetleri koyacağım zaten de.
Evet, tamam.
Heh tamam.
Attım içine hem balsam attım hem de bunları attım.
Tamam yeter bu kadar.
Şimdi baktım etrafına.
Tamam abi, o zaman bu da kalksın.
Etrafında bir şey yok.
Ben de Ercan abinin argıya konayım.
Aynen.
E biz de gidelim etrafta biraz daha mı arayalım?
Olabilir. Şöyle yapalım. Kim hani beklesin, kim hani ben bekleyeyim o zaman sen gidin.
Ya yok abi, beklemene gerek yok, gel ya.
Oğlum hayvana saldırırlar korkuyorum. Gerçi hani saldırmıyorlar değil mi bu Rex'e?
Yani abi uyuduğu için saldırırlar mı bilmem. Tamam abi, saldırırlarsa da hissederiz ya. Gideriz, 2 dakikada bir gideriz yanına.
Hissederiz 6.
Bak burada bir tane 100 level var da düşük. 190 var. Gelin abi şu 190'ı da bayalım hemen. Yükseliyorum.
Ha, gördüm. Ha gördüm. Ya şey var ya, bandana var ya.
Ha aynen.
Gördüm bak önüme.
Yavuz geldin mi?
Bir dakika, o bir
Ya ikisini de eğitelim. İkisini de eğitelim. İkisini de bayılt.
tane var. Diğeri kaç level?
Abi ikisini de bayıltalım ya. Rex sürüsü yaparız. Bir şey olmaz.
Çok kasamadım.
Abi ikisini de bayıltalım ya.
Okey.
Yavuz sen geldin mi? Neredesin?
geldim.
Gel gel gel.
Yok nasıl vuruyor lan bunlar? Hayvana.
Anne.
<laughs>
Oğlum korktum.
Tamam, biz Yavuz'la 490'ı baydık sayılır. 190'ı işte, pardon. Oğlum bu nasıl vuruyor lan harbi bunlar? Ya bu Argentavis'ler nereden çıktı ya?
Bu arada adam bağırıyor.
Tamam, 190 artık bayılacak mı?
3000'e indi.
Hadi lan bayıl artık be. Ölecek yoksa. Ha tam kaçıyor.
Lan şuraya bayıldım.
Tamam, biz de bunu bayılttık sayılır. Bir tane daha vursam bayılır herhalde.
Bunu tek başına. Ben şunu tek başına.
Tamam, bu da bayıldı. Allah.
Argentavisler ne bela.
Allah Allah. Şunları bir öldüreyim ya. Ercan abi. Hop.
Böyle var.
Heh tamam. Çiğ lezzetlilerini toplayın. Hayvanlara koyak. Abi balsamın var mı?
Evet, ben bir tanesini attım buna.
Abi diğerine de atsana balsam.
Tamam, ötekine de attım. Şimdi içinden çiğ lezzetli çıkarırken şeyle çıkardım.
Kazmayla.
Kılıçla, kılıçla.
Hayır abi, kazma daha çok çıkartıyor.
Kılıç.
Yani bir dene istersen.
Tamam, kılıçla çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Abi sen buna balsam atmışsın.
Evet, ikisine de attım.
Tamam, ben bunları fullledim. Bayağı çiğ lezzeti koydum. Ben diğer Rex'e bakıyorum. Diğer Rex'e doğru gidiyorum ben.
Rex'i çaldılar.
Allah Allah. Düt. Bizim Rex burada kibble'ları yemiş. %28 şu an. Bir tane kibble yemiş zaten.
Tam kaç tane yemiş? İki mi bir mi?
Bir tane yemiş.
Bir yemek. Hani.
E abi buna 3 tane yeter. Ben 3 tane kibble alıp getiriyorum.
Ay ben alırım ki bu bende çok var.
Tamam abi, boşa gitmesine <laughs> gerek yok. Getiriyorum, ne olacak?
Ben sonraki bunu öğretirim zaten, sıkıntı yok.
Aa abi, Dire Wolf'lar Rex'leri yiyor.
Hangisi? Aa,
Yok, sıkıntı yok, ben tamam alayınızı.
Şuna bir tane yeter. 100 level'a bir tane koydum. 192 tane koyacağım.
Ben alırım alırım. Hadi dur ben 3 tane daha alayım.
Abi alma alma, gerek yok, kalktılar zaten, yetiyor bu kadar.
Tamam daha temlemeyecek.
Abi tame'leriz de şu anlık gerek yok. Kaç tane tame'leyelim, sürü mü yapacağız? Ulan o allosaurus videosu var ya, of of.
Aynen onun gibi oldu. İşte geliyor.
İşte geliyor. Polis özel harekat.
Spino'da abi bu arada Spino mutasyonu da istediler, haberiniz olsun. Spino mutasyonu da yapacağız arkadaşlar. Ondan şimdiden uyandırayım sizi.
Bataklığa gideriz.
Aynen.
Bataklığa gideriz Mustafa.
Ya bu bölümde değil de Spino mutasyonunu da yapacağız yani. Yani Spino'da eğiteceğiz. Görürsek yüksek level'ı eğitiriz. Mutasyonunu da yapacağız yani, merak etmeyin. Bir tane 120 level var, 25 canı var, öldürüyor. Oha lan, sadece çiğ lezzetli et alıyor şey. 240 level var abi burada. Seri gelin bayıltak.
Tamam tamam geliyorum.
Ben bir tane vuruyorum kendi üstüme çekmek için. Vuramadım.
Sen burada aynı gördüm.
Vurdum.
Abi kurt var arkamda.
Öldür abi.
Arkamda.
Bu ne oğlum, kurt bizim bu. Heh tamam öldü. Bayılt bayılt bayılt.
Tam da bir suda, hayır suda bayılıp
Abi bir şey olmaz, o Dimorphodon'u öldürür döner ya. Kaçarken zaten kaçar oradan da. Ya şu Dimorphodon ne yapıyor ya? Ha çıktı sudan, tamam bayılt bayılt.
hayvan <laughs> manyak oldu hayvan.
Tamam ben agroyu çektim üstüme de. Çok da çekmeseydim keşke. Bu ne lan böyle zınk zınk koyuyor. Abi şunu vurun bayıltın.
Tamam hallettik, geldik geldik geldik.
Bayılmıyor ya. Heh. Şşt, dikkat edin ölmesin lan, canı az kaçıyor zaten. Bir tane daha. Lan suya girme. Bayıltın direkt. Hayır. Bir tane daha vur. Lan. Heh bayıldı, tam bayıldı.
Tamam bayıldı bayıldı.
Oh Ercan abi balsamın var mı?
Evet var bir tane var. İki tane var.
Daha var mı abi? Başka balsamın var mı? Ben diğer Rex'lere bir bakıyorum hemen.
Şeyden alıp gelirim. Şeyden alıp.
Tamam. Allah.
Birinci Rex oldu.
Aa,
Ercan abi sen mi sabah yaptın?
ben akşam. Hayır hayır.
Allah Allah.
Bir tane
Tamam, ben gidiyorum onun yanına. Evet, gördüm şu an kalkanı. Bu kaç? %60. Diğeri de %60'da.
Akşam alıp
Olur abi.
Bak kaç dakika?
Bakayım. Şu an 15 dakika olmuş. Bir tane daha tame'leriz ya. Tamam. Bu da %86 abi. Bir tane 200 300 level olan bir tane yiyip kalkacak. %86. Arkadaşlar size benden soru. Rex ordusu yapıp Titan'a saldıralım mı yoksa yok. Yani Rex ordusu yapıp Titan'a saldıralım mı? Yorumlara yazarsınız. Ha bu arada videonun burasına kadar geldiyseniz de altaya ne atın bakalım. Ne emojisi atsınlar abi?
Bir öpücük at.
Aynen, buraya kadar geldiyseniz bir öpücük atarsınız. Ama direkt dudak olan değil böyle. Normal öpen yüz var ya o.
Aynen, öpücüden kalpler.
<laughs> Aynen öyle.
Kalpler.
Araya RTÜK girebilir.
<laughs> RTÜK kardeşim. Bir tane 80 level Rex var. Salla. Burada da var bir tane. Ha burada var dediğim. Ha bu beni takip eden Rex. Şunu ben pasif yapayım da. Tamam. Abi ben şu şeyin içine çiğ lezzetli koyayım mı? Gerçi siz koymuşsunuz herhalde. Tamam, koydum ben de 5 tane. Abi ben bir tane Rex'i getirdim buraya.
Biraz
Abi burada bir tane Argentavis bizim diğer Argentavis'i öldürüyor.
Abi, hocam 300'e bulunan hocam 300'e bulunan arkadaş da ya %75.
Bir taneye kalkar o ya.
Hemen bir tane yapalım.
Tamam. Şu an bayağı çiğ lezzetli etimiz var ya. 13 tane çıktı lan harbiden, siz haklısınız. Tamam. Bu Rex'ler burada. 300 kalktı sayılır. 290, 200 olan 200 müydü o? 190 mıydı? Neydi? O da kalkar o zaman. Bu %86 kalktı sayılır. O zaten kalkıyor bir tane ip. Az kalmış ona. Diğerine bakayım. Ercan abi senin yanındaki ne alemde? %60 o da. Ha, kibble var mı acaba bunun içinde?
Ben base'de
Ha, sen base'de misin? Tamam. Bu herhalde bir taneye kalkar ya. Kibble %40 verir mi ki? Aa verdi aynen. Tamam, ben bunu da diğer Rex'in yanına götürüyorum.
bir tane de şey var.
Şunları evet yeri bak ikişer tane.
Bir tane daha, biraz daha bas abi.
Bas abi ya, eğerimiz olsun. Ha bu arada arkadaşlar eğer Titan'a dal derseniz destansı Rex Air'i çıkarttık Yeti'den bayağı, onları basar saldırırız değil mi abi?
400'e buraya gidiyor. Beni takip ediyor.
400 de kalktı, tamam. Bunu da takip etsin hepimizi. Tamam Yavuz, o zaman dur diğerinin yanına götürek bunu da.
Tamam.
Hatta onları bir yerinde hani bekle.
Öyle yapalım ya zaten. Tamam ben şu an diğer ikisinin yanındayım.
Sen
Üçüncü de dördüncü de kalkıyor zaten. Tamam. Tamam Rex'ler şu an yan yana.
Hatta tarafsız olmak yapalım.
Tarafsız bence yardımda olsunlar abi. Bunlar birbirlerine saldırır çünkü. Baksana abi yerdeki Rex'e pirana saldırıyor.
Tarafsız ama
Ama abi pirana yer onu.
hayır hayır saldırıyor tarafsız.
Harbi mi? Neyse tamam o zaman. Dur ya ben şunların hepsini bir şeye çekeyim. Şöyle biraz tepeye çekeyim, kıyıya. Tamam tümü dur. Dur dur dur. Diğer Rex yüzde kaç çıkayım. Tamam abi bunlar burada dursun. Bu Rex'i de korurlar bence yani. Zaten buna kimse saldırmaz. Daha onun içinde çiğ lezzetlet var mı işte, yeterli.
Ben
Yavuz sen neredesin?
dişi olursa daha iyi.
Ercan ben şeydeyim ya.
Aynen dişi daha iyi. Şu an var ya bizde neredeyse hepsi erkek.
Neredeyim?
Hayır bir dişi görmüş.
Yani şu an eğitilen erkek, yerde de erkek var. O değil de oğlum Argentavis'ler var ya, kim hangisini bulursa ona biniyor. <laughs> Kadın var bir tane. Bir tane erkek.
Önemli değil.
Tamam iki kadın iki erkek var şu an. Ya çok fark etmez de. Ya bunların da mutasyonunu yapacak mıyız ki?
Yaparız ya.
Aynen ya yaparız. Bütün hayvanların mutasyonunu yapıp gösteririz zaten. Yerde bir tane spino var 30 level salla.
Bütün fiziksel hasar kasacağız.
Şu an video 21 dakika olmuş. Bir tane daha editleyelim. Ay pardon eğitelim. Sonra kapatırım. Ne bak. Saat kaç oldu? Saat 7 lan, iftara az kalmış, güzel. Ercan abi sizin orada 20 dakika okunuyor herhalde ha?
Aynen.
Allah o zaman abi seri olmak lazım baya.
Aynen. Aynen.
Bak bak.
<laughs> Nerede bu diğer Rex? Bulamıyoruz ki ya. Bulamazsak da canımız sağ olsun abi. 4 tane yetmez mi? Zaten 3 kişiydi. Arkadaşlar şöyle bir düşüncemiz var. Acaba diyorum ki seriye gelmek isteyen çok kişi oluyor. Mesela arkadaşlar ben maalesef sizleri alamıyorum şu anda. Çünkü herkes istiyor ve haksızlık olmasını istemiyorum. O yüzden şu an seriye bir kişi veya birkaç kişiler almayacağım. Kabile de aynı şekilde arkadaşlar. PvP'de yeni bir kabile kuracağım. Ama ve lakin dediğim gibi oraya da herkesi alamayabilirim. Şu andan itibaren söyleyeyim. Diyelim.
O zaman
Ama burada bir Rex var 30 level. Çöp. Burada bir tane daha var 40 level. Bu nedir ya? İyi Rex bulan var mı veya gören var mı?
Ben
Ya 100 level üstü olduğunu söyleyin, direkt tame'leyelim abi ya. 100 level üstü yeterli. Zaten biz level kasıyoruz eşek gibi. Zaten eşek gibi pardon da. Arkadaşlar zaten burada level kasma şeyini max yaptığımız için çatır çutur level geliyor. 160 level var abi, yanıma gelin. Yok abi, iki tane 160 level be, ikisini de tame'leriz, bir şey olmaz. Bir tanesi kadın, bir tanesi erkek, kadın olanı tame'leyek.
260 buldum erkek. Çok güzel renkleri var lan.
Tamam geliyorum, neredesin abi?
Buraya gel bak buraya.
Allah. Yanında. Evet, şimdi Ercan abinin Rex'inin yanına geldim sayılır diyeceğim, yok lan. Oğlum bu altın tasmalı olan Arge kimse binmedi mi?
Şey diyeceğim, adamın biri benim geçip gitti bana.
Vallahi ben olamam. Ben şu an Rex'lerin yanındayım, geldim senin yanına Ercan abi. Yavuz sen Ercan abinin yanında mısın?
bir dakika. Geliyorum.
Bak lan daire çiziyorum, kuyruğunu var.
Abi sen neredesin tam olarak? Ha, buldum seni.
Ama oğlum bak Rex kafayı yedi. Kalbimi kaldırdı.
Oğlum bu en tepedeki kim ya? Bu öyle uçuyor. Yavuz bu sen misin uçan?
Gelsene bir.
Yavuz uçan sen misin?
Evet hocam benim.
E oğlum Ercan abi sen kuşa binmeden mi gittin?
Burada bir yerdeydi ama şu an pek göremiyorum da.
E abi biz seni nasıl bulacağız?
İnşallah ölmedi.
Ya yok, kuş bizim yanımızda da.
Bir dakika, bak şurada hani kırmızı drone var ya, bak onun tam karşısında dağdayım.
Ha tamam, geldim ben o zaman.
Neredesiniz? Ha gördüm gördüm gördüm.
Reisler'deyim.
Arkadaşlar bu arada Ercan abinin adminliği açık da şeyden dolayı. Hatta belki keserim de bilmiyorum. Abi dur önce şu gergedanı öldürek.
Aynen öyle yapıyorum.
Oğlum benim hayvan... Ha, tamam öldürdüm gergedanı.
Ha.
Yavuz'u klana almak için açtık, direkt TP olduk ondan. Haberiniz olsun. Zaten bana da yorum atıyorlar, diyorlar abi adminliği aç grif diyeyim de gerek yok arkadaşlar, adminlik olmadan temleyeceğiz. Bayıldı mı?
Yok bayılmadı da.
Koydum ben, of baba var ya bak o kadar uzaklardan koydum ki.
Ama çok güzel rengi var.
Tamam abi sen bunu al kendine o zaman. O kadar beğendiyse. Şahsen ben çok beğenmedim.
Aynen. Sen ne
<laughs> Sen ne anlarsın lan zevkten? <laughs> Mandıra.
Abi buraya
Abi o zaman sen kibble atacaksın mı buna yoksa?
Hayır, ben de çikolata oyundan çıkıp sarımsak çıkan Reza olmak üzere.
Aynen öyle. Ben şuradan birazcık çiğ lezzetli kasayım da ne olur ne olmaz.
Bundan 6 tane alsam herhalde bu patlar.
3 tane yeter ya. Ben çiğ lezzetliyle kalkar devamı.
64. Ve benim argentavis nerede? Ben
Senin Argentavis ta Rex'lerin yanında. Neyse ben seni götürürüm abi oraya.
Hayır hayır, benim argentavis burada bak, önümde duruyor.
O benim.
Hayır bu senin. Benimki nereye gitti?
Seninki uzaklarda. Abi gel bak alayım seni götüreyim oraya. Neredesin?
Dur. Aa yanında. Aha dur şu şeyi alacağım, kırmızı drop'u alacağım. Bak.
Hızlı teslimat.
Drop'un önüne desene beni. Bak bak bak. Hayır bak. Ya bu ne ya hayvan?
Aldım ben. Oo, Rex eğri çıktı destansı. <laughs>
Ben de
Aldın aldın. Kral ya. Abi bizi bak abi bak haritadaki kırmızı şeye götür. Heh.
Aa valla.
Güzel güzel. O diğer Rex de kalkmış. Tamam arkadaşlar, biz bu Rex'i de tame'leriz. Eve götürürüm. Kaç dakika oldu şu an video? Nereden baksam 30 dakika falan oldu. Böyle muhabbetli bir tane video çektik. Güzel de oldu bence. Bundan sonraki videoda dungeon'a girebiliriz. Bilmiyorum. Belki bir şeyler yapacağız. Bayağı bir malzeme kasacağız. Haberiniz olsun. Tamam, bu Rex'imiz de burada. Şimdi diğer Rex'i de tame'leriz. Ben böyle güzel bir hepsini yan yana dizip fotoğraf alırım. Kanal kapak fotoğrafını koyarım videonun. Ercan abiyle Yavuz'a da teşekkürler. Hoş geldiniz. Şimdilik izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Katıl butonuna tıklamayı da unutmayın tabii ki isterseniz. Ve görüşmek